Fenerbahçe Asbaşkanı Acun ILICALI'nın 2024-2025 sezonunun ilk 7 haftası itibariyle hatalı penaltı kararları ve sarı kartlar ile ilgili açıklamalarını inceliyoruz. Önce açıklamaları dinleyelim.
Fenerbahçe'nin resmi olarak bu sene verilmeyen penaltı sayısı son haftaya kadar 6 maç 6 penaltı. Galatasaray'a bu sene gösterilmeyen sarı kart sayısı 14.
TaraftarVAR uygulamamızda sizlerin oylarıyla belirlenen hakem hataları incelendiğinde Fenerbahçe aleyhine 6 penaltı verilmediği, Galatasaray lehine ise 10 sarı kartın gösterilmediği tespit edildi. TaraftarVAR'da tüm tartışmalı pozisyonları inceleyebilir ve oy vererek fikrinizi belirtebilirsiniz. Amacımız tüm takımlar lehine ya da aleyhine yapılan hakem hatalarını kayıt altına almak ve bu hataların gündemde kalmasını sağlamak. Siz de hakem hatalarını yakından takip etmek isterseniz uygulamamızı hemen indirebilirsiniz. Üstelik reklamsız ve ücretsiz.